Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızda yeni serimiz hapisten kaçma oyunu oynayacağız. Hazır evde kimse yok, ben de video çekeyim dedim. Arkadaşlar böyle bir oyun. Hapisten kaçacağız. Görevler falan yapacağız. Ee, İngilizce falan bunları geçiyorum abi. Evet, bunlarla kavga edeceğiz. Gelin lan gelin. Dövüş benim işimdir arkadaşlar. Şöyle sağ kroşeden sol kroşeye. Daha demin dövüş oyunu oynadım zaten. Evet. Bu adamı burada sıkıştırmışlar. Konuşalım bakalım. Tamam. Bunu açıyorsun. Next. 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 Tamam. Dışarı çıkmış olduk arkadaşlar. Ve şuraya gitmemizi söylüyor. Yeni serimiz bu olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bir tane tırmanma serimiz vardı. Parkur. Bir de hapisten kaçma olacak. Böyle gidiyoruz sanırım. Şöyle gideceğiz şunların yanına. Gerçekten güzel bir hapishane ama eğlenceli olur umarım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Şimdi bunların yanına gidiyoruz. Ne istiyorsunuz? Oh my god. Boxer he? O bir versus iki atıyorum oğlum. Geberin lan. İkinizi de var ya. Yatırdık. Bombamız da var bu arada. üç tane üç tane sağlık çantamız var. Şu an gerekli değil ama. Geçelim ha. Tamam. Max, next. Şuradan çıkıyoruz. Buraya geliyoruz. Bunu seçiyoruz. Tamam. Geri çıkıyoruz. Parayı tıklıyoruz. Görevlerimizi tekrardan yapmaya geliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi e, bundan çıkmak için bunu çözecekmişiz. Ananı. Ya. Hah. Ne anasını avradını ya. Bak. Sırf bundan sebep. Hah. Hah. Ananı ya, en son onu bıraktık ya. Hah tamam. Açıldım, açılmıştır kapı. Bıçağımız var bu arada. Bu şekilde gezebiliyoruz. Evet. Polisi bıçaklayacağız. Evet, animasyon. Parasını da aldık. Şimdi sıra sende dostum.
Geber pislik herif. Şimdi bu kapıyı açacağız. Kolayca açıldı, güzel. Ve dışarı. Bunu da başarılı bir şekilde kazandık. Ve reklam çıktı. Geç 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 geç. Max nice. Oh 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 oh. Oh, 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 oh. Bu dedik. Tamam abi. Oyunumuz her şeyi gösteriyor zaten. Daha da şey yok. Tamam. Devam ediyoruz dördüncü bölümden. Şimdi arkadaşlar. Ne lan burası? Oo, polis. Geber pislik herif. Kameralara yakanmadan. Bir saniye dur, şöyle yatayım da öyle oynayayım. Evet, burayı açacağız şimdi. Uf. Uf, ne diyorsun? Ay, dörtte dört gidiyorduk be. Tamam, yaptık. Güzel, bu kolay oldu. Evet, girdik içeri arkadaşlar ve buradan bunu alıyoruz. Bir anahtar. Anahtarı da buraya koyacağız. Açıl bakalım. Ee, ne oldu şimdi yani? Buraya geçiyoruz. Arkadaşlar çok iyi. Lan dur. Geliyor. İşte bu. Çok iyisin abi. Ve bunu da başarıyla bir şekilde yaptık. Güzel. Bence bayağı zevkli bu oyun. Umarım siz de beğenirsiniz tabi. Of. Hitman Agent diye birisi böyle. Hmm, güzelmiş lan. Ya vurmaya çalışacağız. Bilmiyorum. Belki yüklerim. Belki yeni serimiz bu olur. Hiç bilmiyorum yani. Kapıyı güzel bir şekilde açtık ve taramalıyla yaklaşma. Ateş. Yaklaşanı keserim. Biraz. Yaklaşmayın ulan. Yaklaşanı öldürürüz ha. Çok zor bu arada bu arada öldürmek. Evet, anahtarı da başarılı bir şekilde aldım. Geldik buraya. Ya. Tamam.
Ya hep de reklam var ya. Birazcık böyle olacak, kusura bakmayınız. Konuş geç bunları, İngilizce olduğu için anlamıyorum. Şöyle yuvarlana yuvarlana sanki spor yapıyormuş gibi gideyim. Bunların belasını. Bıçağı bırak elinden salak. Bırak bırak. Neyse. Oo, demek ki herkes benimle. Ha, gelin gelin bıçaklayayım hepinize ha. Bombam var da bomba atamam. Gerçekçi olsun. Yaklaşın yaklaşın. Fulledik. Gel lan gel. bir versus iki bıçaklamam ha. Yaklaşmayın lan. Pis fenkler. Lan geberin ne gebermez hayvansınız. Sen de geber lan. Bu da geberdi. Evet, çok güzel. Ve buradan şuraya doğru yol alıyoruz kızlar. Lan kaç amına koyayım. E yeter. Geberin lan. Geberdiler. Sağlık kitini de basayım. Evet arkadaşlar, buraya da geldiğimize göre başarılı bir şekilde geçiyoruz. Ay senin reklamının babaannesini. İnternetli bu arada arkadaşlar. En son baktığımda galiba internetli mi? İnternetli mi internetsiz mi bilmiyorum. Öylesine oynayalım işte. Gel lan buraya. Gel gel gel. Bunu buraya çekelim de görmesinler. Geber pislik herif. Şöyle yuvarlanalım birazcık, dikkati dağılsın. Şimdi seni gebertme sırası dostum. Sen de gel bakayım, kamera almasın bizi. Evet, bu da öldü. Gel bakalım buraya. Şunu bekleyelim. Geldiği esnasında kafasına böyle şakkadan. Gel lan buraya. Hoppa. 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 Bitirin lan şunun işini. Şimdi arkadaşlar, şu ikisini öldürmek lazım. Evet. Çok güzel. Ne yazacağım buraya amına? Bilmiyorum. Ananı.
Anasını avradını ne yazacağım? Lan ay anasını ya. Maalesef bunu kaybettik. Bıçağı bayağı bir güçlendirdik arkadaşlar. Of ya, bunu geçemedik. Ne yapacağız ki? Şifreyi bulmamız lazım. Gel lan buraya orospu. Gel buraya. Beni yakalayamayacaksın dostum. Canımız da bitmesin. Arkadaşın öldü dostum. Sıra sende. Gel buraya. İki arkadaşın şehit. Sen de şehit olacaksın dostum. Bak şurada bir kart var. Bu bölümü nasıl geçeceğim ben? Bir şifre var da. Bulamadım. Bir tane kart var sadece. otuz beş yetmiş sekiz yirmi altı yirmi dört sıfır sıfır yirmi sekiz. Açıldı arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Umarım yeni serimizi beğenmişsiniz. Yeni serimiz bu olacaktır. Bir dahaki bölüm buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.